Footbeds are only depressed in the surface.
Görüntülerdeki astronot bundan tam 40 yıl önce Ay'a ilk ayak basan insan unvanını kazanan Neil Armstrong. Armstrong Ay'da yürümesine dakikalar kala bir merdivenin üzerinde görülüyor.
Close to it. It's almost like a powder. Ground mass.
1969'da Ay'a inen ilk insanlı araç Apollo 11'deki bir diğer astronot Buzz Aldrin de Ay'a ayak basıyor.
Okay, I'm going to leave that one foot up there. Both hands down about the fourth rung up. There you go.
Ve televizyon tarihinin en çok izlenen olayının en bilindik sahnesi. Armstrong ve Aldrin Ay'a Amerikan bayrağı dikiyor.
Oh, it's beautiful, Mike. It really is.
NASA, Apollo 11'in yolculuğunun 40. yıl dönümünü kutluyor. Bu çerçevede bazıları daha önce hiç yayınlanmamış görüntüler bir araya getirildi. Oluşturulan video NASA'nın internet sitesine konuldu.
We'll read the plaque that's on the front landing gear of this limb.
Görüntüler önemli. Zira NASA 2006 yılında Apollo 11'in görüntülerinin bulunduğu kasetin silindiğini kabul etmişti. Ancak bir NASA mühendisi 3 yıl boyunca o görüntüleri aradı. Sonunda da bazı bölümleri silinmiş kasetleri buldu.
He oversaw television
Parçalar birleştirildi.
Detail
Hollywood'da bir stüdyoda onarıldı.
now.
Hatta günümüz teknolojisine uyarlanıp yüksek çözünürlüklü hale getirildi. Onarılan görüntülerin tamamı Eylül ayında yayınlanacak.
Not for myself, but for what Lowry Digital's doing. This is restored.
İnsan için küçük, insanlık için büyük bir adım olarak nitelendirilen Ay'daki ilk adımı ise NASA 20 Temmuz Pazartesi günü kutlayacak.